Benim Avrupalı Kentimin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta, geçen hafta mercek altına almaya başladığımız tarım ve kırsal kalkınma, balıkçılık, gıda güvenliği, veterinerlik ve bitki sağlığı alanlarındaki projeleri anlatmaya devam ediyoruz. Özel dosyamızsa Avrupa Birliği tarafından Türkiye'ye verilen mali desteğin önemli bir kısmını oluşturan ve İPA'nın kırsal kalkınma bileşeni olan İPARD. Bu kapsamda üreticilerimize tarım, gıda, balıkçılık ve kırsal kalkınma alanlarında hibe destekleri sağlanmaktadır. 2008 yılında kurulan ve Avrupa Komisyonu tarafından akredite edilen Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, 2011 yılından bu yana ilan ettiği proje çağrıları aracılığıyla İPARD hibelerini program kapsamında seçilen 42 ildeki yatırımcıların kullanımına sunuyor. Program kapsamında desteklenen alanlar arasında kırmızı et, kanatlı eti, süt, meyve ve sebze, su ürünleri ve kültür balıkçılığı, arıcılık, tıbbi ve aromatik bitkiler, süs bitkileri, geleneksel el sanatları, gıda ve gıda dışı yerel ürünler ve kırsal turizm yer alıyor. 2007-2013 mali dönemini kapsayan ve 2016 yılı sonuna dek uygulanacak olan program kapsamında yaklaşık 790 milyon avrosu Avrupa Birliği katkısı ve 260 milyon avrosu Türkiye Cumhuriyeti katkısı olmak üzere yatırımcılara toplamda 1 milyar 50 milyon avro hibe kaynağı sunuldu.
Proje sahiplerinin katkısı da eklendiğinde toplamda 2 milyar avro düzeyinde bir yatırımın önü açılmış oldu. Bu bölümde 2007-2013 dönemi İPARD programı kapsamında hibe desteğinden faydalanan bazı proje örneklerini sizlere tanıtacağız. Şimdi kameralarımızı bu programa dahil olan illerden Nevşehir'e çeviriyoruz. Tarım ve Kırsal Kalkındırmayı Destekleme Kurumu Nevşehir İl Koordinatörlüğü'nü ziyaret ediyoruz ve burada yapılan çalışmaları dinliyoruz.
Bilindiği üzere kurumumuz Avrupa Birliği tarafından akredite edilmiş tek resmi kurum olma hüviyetindedir. Bu manada projelerin gerek kabul safhası, gerek değerlendirme safhası, gerek sıralaması, gerek elenmesi hususları tamamen Avrupa Birliği mevzuatı uyarınca yapılmaktadır. Biz projelerimizdeki sıralama kriterlerimizi başvuru çağrı ilanlarımızda ilan ederek işe başlıyoruz. Buradaki sıralama kriterleri kapsamında 100 üzerinden alınan puanlara göre projelerimizi ilk önce sıralama kriterlerine tabi tutuyoruz. Tabii uygunluk ve idari kontrollerimiz neticesinde uygun bulunan projelerde sıralama kriterlerinde de hesaplanmış olan puanlar üzerinden Türkiye genelinde 42 ilden aldığımız projeleri değerlendiriyoruz. Bütçe imkanları doğrultusunda yukarıdan aşağıya doğru yapılan sıralamada bütçenin sonlandığı noktadaki son projeyle uygun bulup sözleşme imzalıyoruz.
Peki ne tür projeler kabul görüyor? Bugüne kadar kabul görülen projelere ne kadarlık bir destek sağlandı? Dinliyoruz.
Hayvancılık desteklerimiz hibe oranı 1 milyon avro üst limite kadar %65, %70'i bulan ki %65 şirket tüzel kişi müracaatlarında, %70 şahıs müracaatlarında 1 milyon avroluk limitlerde. Tarıma dayalı sanayiye dönük et işleme, süt işleme, soğuk hava deposu ve su ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanmasında 3 milyon euroya kadar yatırım tutarının %50'si olan 1,5 milyon avroyu hibe ediyoruz. Bir de nüfusu 20 binden az olan lokasyonlarda sadece desteklediğimiz, bugün de böyle bir yatırımda bulunuyoruz. Kırsal turizm, yeme içme tesisleri, alabalık tesisleri, tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği gibi projelerde 500 bin avro üst limitli projeler kabul ediyoruz.
2013 yılından itibaren Nevşehir'e birçok alanda ciddi destekler sağlanmıştır. Gerçekleştirilen çalışmalar neticesinde yatırımlar ve proje başvuruları artarak devam etmektedir.
Üç kısımdan oluşur proje. Hani mühendislik izleme hizmetleri ki bunlar mimari, çizim, statik, sıvı tesisat, elektrik projeleridir. Teknik proje ve iş planı Ve projenin idari kısmını oluşturan idari belgelerdir. Bunları sunan yatırımcılarımız bazı taahhütler de bize yatırım safhasında sunarlar, sözleşme safhasında. Biz KDV'den muaf bir şekilde ödediğimiz hibe tutarı üzerinden oluşturulan işletmede 5 yıl ana faaliyet alanı değiştirilmeden projeyi izleme alıyoruz ve faaliyet alanı, projenin amacı değiştirilmemesi gerekiyor. Tüzel kişilik veya şahıs üzerinde olan bu yatırımın 5 yıl boyunca desteklediğimiz konuda desteklediğimiz makine ekipmanları muhafaza ederek sürdürülmesini istiyoruz. Eğer 5 yıl süre zarfında bu yatırımın el değiştirilmesi veya desteklediğimiz herhangi bir kalemin elden çıkarılması durumunda ilgili prosedürlerimiz kapsamında kısmi geri alım veyahut da tamamen fesih ve tamamının geri alınması gibi bir durumla da karşılaşabiliriz. Bugün itibariyle 327 adet sözleşme imzalanmış yatırım, 274'ü ödenmiş durumda. Sözleşmeye bağlanıp 274'ü ödenmiş. Toplam 90 milyon 300 bin TL'lik hibe tutarının 41 milyon 110 bin TL'si ödenmiş durumda. 2016 yılının Aralık ayı itibariyle geri kalan 49 milyon TL'lik hibeyi de ödemekte bir sıkıntı görmüyoruz. Direkt faaliyete %50, %65 oranında hibe ile KDV ve ÖTV'den muaf şekilde başladığımız için yatırımcılarımıza gerçekten ciddi bir finansman desteğimiz var. Aynı zamanda proje döneminde de biz yapıcı ve üretici halimize devam ediyoruz. Yerinde kontrollerimizi bir yapı denetim mantığıyla ve yine üretici şekilde çok sık aralıklarla yaptığımız için biz Nevşehir TKDK'nın Nevşehir'de yatırımcı düzeyinde sevildiğini düşünüyoruz şahsen. Bize negatif bir dönüşü olmadığı için de belki de bu konuda olabiliriz.
Gördük ki burada gerçekleştirilen faaliyetler son derece gelişim içerisinde ilerliyor ve ilerlemeye devam ediyor. Peki bu kapsamda Tarım ve Kırsal Kalkındırmayı Destekleme Kurumu Nevşehir İl Koordinatörlüğü yatırımcılarla nasıl bir işbirliği yürütüyor ve ne gibi çalışmalar yapıyor?
Zaten kurum merkezimiz kendisi internet ortamında çağrı rehberini, çağrı ilanlarını yayınlıyor ama biz kendi adımıza yerelde billboard reklamlarıyla çağrı dönemlerini, resmi kurum ve kuruluşlara gönderdiğimiz resmi yazı ve afişlerle onların asılmasını sağlayarak duyuruyoruz. Zaten artık Türkiye'de TKDK proje kültürü oturdu. İnsanlar nereden takip edeceklerini çok iyi biliyorlar. Yalnız biz özelde bir çalışmamız var. Biz bizimle yüz yüze görüşen yatırımcılarımızı kayıt altına alıyoruz. İstedikleri, yatırım yapmayı düşündükleri sektör üzerinden bütün iletişim bilgilerini elde ediyoruz. Bir çağrı dönemi yaklaştığında ve çağrı dönemi açıldığında biz bu yatırımcılarımıza telefonla dönüş sağlıyoruz.
Şunu sağlıyoruz. Arada tabii çağrı döneminden önce de yapabiliyoruz bunu. Bizimle bir görüşme yapmıştınız. Bir hazırlık içine gireceğinizi beyan etmiştiniz. Şu anda ne safhadasınız? Yaptınız mı? Eğer bir safhaya geldiyseniz o safhayı konuşmak üzere kuruma bekliyoruz diyoruz. Eğer çağrı dönemindeyse zaten belli bir seviyeye gelmiş görüşmede artık çağrı dönemine çıkıldığını, son tarih itibariyle şu tarihte proje kabul edileceğini kendisine iletiyoruz ve bir an önce projeyi ön incelemek üzere kurumumuza beklediğimizi söylüyoruz. Bu manada yatırımcılarımızla da ciddi bir dayanışma içerisindeyiz.
Şimdi kameralarımızı Nevşehir'de yürütülen Otelcilik Kırsal Turizm Tesisi projesine çeviriyoruz. Projenin nihai yararlanıcısı Mustafa Kardeş'ten projenin öyküsünü dinliyoruz.
2013'ün ilk başlarıydı, Ocak ayıydı. TKDK Nevşehir'e gelmişti. Bu reklamlarını falan görüyordum boardlarda falan. Bir gün Ocak ayıydı herhalde. Büyük bir otelde bir toplantıları vardı. Bir katılayım bakayım dedim, nedir, ne iştir, acaba faydalanabilir miyiz diye. Bir toplantılarına katıldım. Kafama yattı. Yerimiz de müsaitti. Böylelikle başlamış olduk projemize.
Yabancı turizmin ilgi odağı olan Nevşehir'de Avrupa Birliği standartlarında inşa edilen otelde ne gibi donanımlar mevcut, gelen misafirler nasıl ağırlanıyor dinliyoruz.
Burası kırsal bir turizm alanı. Yabancılara hitap ediyor genel itibariyle. Haliyle Anadolu bu tip projelerde birçok maddi külfeti var. TKDK'nın bu bölgeye yerleşmesi buranın ufkunu da biraz daha açtı haliyle. Çok faydalı oldu. Herhalde ilk yapanlardan birisi bizdik. Biz yapalı işte 3 sene oldu aşağı yukarı, hala bize gelip danışanlar oluyor. Nasıldır işte tavsiye eder misiniz falan gibisinden. Gerçekten muhteşem bir şey. İnşallah yani daha da iyi olacak ve bildiğim kadarıyla da bayağı bir talep var şu anda zaten. Yaklaşık 12 tane, daha doğrusu 12 tane odamız var. Bir butik otel tarzı. Odalarımız genellikle çift kişilik. Birkaç tane aile odası dediğimiz ekstra yatak koyduğumuz odalarımız da var. Bir konak tarzı, misafirlerimizi rahat edebileceği güzel bir mekan açtık Allah'ın izniyle. Biz genellikle yabancı ağırlıklı çalışıyoruz. Türk misafirlerimiz tabii onlar da geliyor ama Kapadokya'ya daha çok yabancıların rağbet ettiği bir bölge. Bu tarz bir oteli gördüklerinde çok hoşlarına gidiyor. Küçük, şirin bir mekanımız var. Fiyatlarımız falan da uygun olduğu için herhalde tercih de ediliyoruz.
Sıradaki durağımız Konya. Kameralarımızı Tarım ve Kırsal Kalkındırmayı Destekleme Kurumu Konya İl Koordinatörlüğü'ne çeviriyoruz ve burada yürütülen çalışmaları İl Koordinatörü Hasan Doğan'dan dinliyoruz.
Konya TKDK İPARD 1 programı kapsamında şu ana kadar toplam 3,5 yıl içerisinde 553 projeyle sözleşme imzaladı. Bu 553 projenin yaklaşık 510 tanesi tamamlanarak hizmete girdi. Halihazırda 45 tane projemizin inşaatları devam etmektedir. Bu projelerin toplam yatırım tutarı 393 milyon Türk lirası olup yatırımcılara aktarmış olduğumuz hibe tutarı da 204 milyon Türk lirasıdır.
Bugüne kadar birçok proje yürüten ve hali hazırda 13. başvuru çağrı ilanına çıkan Konya İl Koordinatörlüğü, yapılan projelerde yatırımcılarla birlikte oluyor, yapılması beklenen projeler için de tanıtımlar yapıyor.
İPARD 1 programı kapandı. 2007-2013 yıllarını kapsayan bir programdı. Halihazırda ise 2014-2020 yıllarını kapsayan İPARD 2 programını uyguluyoruz. İPARD 2 programının birinci çağrı ilanı geçtiğimiz senenin Aralık ayında yayınlandı. Biz bu çağrı ilanında 125 tane 101 diye tabir ettiğimiz hayvancılık projeleri, yaklaşık olarak 15 tane işleme et entegre tesisleri, süt işleme entegre tesisleri, onun yanı sıra da yaklaşık 400 tane tıbbi aromatik, güneş enerji sistemleri gibi bu tür projeleri programımıza kabul ettik. Bu konuda yatırım yapmak isteyen çiftçilerimiz bundan sonra artık bu 2020 yılına kadar her yıl çağrı ilanlarına çıkacağız. O çağrı ilanlarına başvurarak bunları web sitemizden takip edebilirler. Oldukça ayrıntılı bir web sitemiz var. Bu web sitesinde projelerin nasıl hazırlanacağı ile ilgili her türlü detaylı bilgiler var. Orayı takip ederlerse mutlaka kendilerine uygun olarak bir yatırım yapacaklarını düşünüyorum orada. Burada İPARD'la ilgili olarak işte proje hazırlamanın belki çok zor olduğu ile ilgili, belki işte evrak yükünün çok fazla olduğu ile ilgili bir takım şeyler var ama neticede şu var, biz sürdürülebilir projelere özellikle önem verdiğimiz için bu noktada yatırımcılarımızın gelip bize başvurdukları takdirde kendilerinin her türlü zorluğu aşacağına inanıyorum. Çünkü kurumumuzda iki tane iletişim uzmanımız var. Burada yardım masamız söz konusu. Yatırımcıdan bize gelen her türlü soruyu hiç atlamadan kendimiz cevaplıyoruz, kendimiz cevaplıyoruz. Kendimiz cevaplayamazsak ilgili mercilere başvurarak mutlaka soruların cevaplarını öğreniyoruz onlar için.
Birçok sektör üzerinden çalışmaların yürütüldüğünü söyleyen Hasan Bey, farklı konulara yani alışılmışın dışında olan sektörler için de tavsiyelerde bulunuyor.
Hayvancılık en fazla talep gören sektör.
Bununla ilgili özellikle şey geliyor. Ve bunun dışında tabii maalesef İPARD tarafından destekleyemem ama enteresan işte mesela solucan gübresi üretimi gibi işte değişik konular var. Mantarcılık gibi mesela değişik konular var. Mantarcılık İPARD 1'de yoktu. Destekleme kapsamı değildi ama İPARD 2'de destekleme kapsamına alındı burada. Ve mantarcılığa da mesela yatırımcılarımızın mutlaka başvurmalarını tavsiye ederim bu noktada.
Şimdi Konya'da Tarım ve Kırsal Kalkındırmayı Destekleme Kurumu, Konya İl Koordinatörlüğü tarafından gerçekleştirilen projeye bir göz atalım.
120 başlık sağmal kapasiteli bir projedir. Bu proje İPARD 1 program kapsamında tarafımızdan kabul edilmiş olup projenin ilk önce çizimleri, iş planı, teknik projeleri tarafımıza incelendi. Daha sonra bu incelemeler uygun görüldüğü için merkeze gönderildi. Merkez Proje Seçme Değerlendirme Komisyonu tarafından da kabul edilerek söz konusu proje sözleşme imzalanmaya uygun bulundu. Şu anda içinde bulmuş olduğumuz işte 120 başlık elma süt üretim çiftliği, büyükbaş süt üretim çiftliğinin toplam yatırım tutarı 2.6 milyon TL'dir. Biz bu 2.6 milyon TL'de 165 oranında hibe, yani yaklaşık olarak 1 milyon 700 bin lira yatırımcıya geri ödemesini yaptık. Bu görmüş olduğunuz işletmenin inşaat kısımları, makine ekipman kısımları kurumumuz tarafından karşılanmıştır.
Program kapsamında süt üretimi üzerine yapılan bu projede de Avrupa Birliği standartlarında hijyen bir tesis kurulmuş.
Şu andaki görmüş olduğunuz tesisin en büyük özelliği Avrupa standartlarının üzerinde bir tesis. Yani Avrupa standartlarında bile demiyorum, onun çok çok üstünde bir tesis burası. Niye? Çünkü biz İPARD'da biliyorsunuz proje yapılırken hayvan refah kriterini ön plana çıkartıyoruz. Hayvan başına düşen metrekare alanlar olsun, havalandırma kısımları olsun ve birçok yerde de işte gübre çukurları olsun. Buralarda Avrupa standartlarını uyguladığımız için görmüş olduğunuz gibi ahırımız da son derece modern, hijyenik bir ahır. Bu da TKDK kanalıyla yapılan ahırların diğer vatandaşın kendiyle yaptığı ahırlardan farkını ortaya koyuyor. Ama hani bu şu demek değil ki elbette hani mutlaka kendisi de namını yapanlar da hijyenik yerler yapıyordur ama TKDK bu konuda biraz da ön ayak olmuş oluyor.
Şimdi kameralarımızı projenin nihai yararlanıcısına çeviriyoruz ve projenin öyküsünü dinliyoruz.
Yaklaşık olarak biz bu işletmeye 3 milyon TL tutarında bir para harcadık ve bu harcadığımız tutarın da yaklaşık olarak 2 milyon 100 bin lirasını iade aldık, teslim aldık yani. Projeyi hayata geçirdik ve burası 17 bin metrekare alan üzerinde oturmuş olup 200 baş hayvanımız var. Bunun 140'ı sağılır durumda ve günlük ortalama yaklaşık 4 ton süt teslim ediyoruz ve bizi en çok sevindiren, biz genç girişimciler olarak 6 kişiye istihdam ediyoruz ve bu bizi çok onur ediyor ve mutlu ediyor. Güzel bir yatırım oldu ve başarılı olduk yani bu işte de. Bu da bizi sevindiriyor.
Tarım ve Kırsal Kalkındırmayı Destekleme Kurumu Konya İl Koordinatörlüğü bünyesinde yürütülen projede, proje kapsamında sağlanan istihdam son derece nihai amacına ulaştığını gösteriyor bizlere.
Sığırcılarımız otomatik, süt sağım sistemimiz tam otomatik ve hepsi hayvanlarımızda pedometreler bulunuyor. Günlük sütlerini ölçebiliyoruz, kızgınlıklarını ölçebiliyoruz. Her şeyden önce çevre düzenimiz var. En azından ayağımız toprağa basmıyor. Bu çok önemlidir yani çoğu bu şekilde olmayan işletmelerde bu büyük sorundur ve bu hayvanın kalitesini, süt verimini etkilemektedir. Ve biz onlardan farkımız süt verimimiz zaten. Bu şekilde işletmelerin süt verimi yüksek oluyor, ortalamaları gerçekten yüksek. Ve bizim sütümüzde bakteri yok. Bu da bu işletmenin sayesinde, yani uygun ortam koşulları sağlarsanız yaptığınız iş güzel olur.
Bu güzel ve keyifli projenin ardından yine yola revanız. Son sırada Samsun'dan bir projemiz var. İlk olarak mikrofonlarımızı Tarım ve Kırsal Kalkındırmayı Destekleme Kurumu Samsun İl Koordinatörü Bülent Turan'a uzatıyoruz. Samsun'da gerçekleştirilen projeleri ve bu projelerin işleyiş sürecini kendisinden dinliyoruz.
Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Samsun İl Koordinatörlüğü, İPARD programı kapsamında ilk akredite olan il grubunda, ilk akredite olan 20 illerden biri. Bugüne kadar İPARD programı kapsamında 741 proje ile sözleşme imzaladık. 225 milyon TL yatırım değeri olan 741 projeye 103 milyon TL hibe tahsis ettik. İPARD 2 döneminde de yine 706 proje aldık. Bu projeler kapsamında 187 milyon TL'lik bir yatırım Samsun ilimizde yapılacak ve bu kapsamda da yine 106 milyon TL'lik bir hibeyi üretici ve yatırımcılarımızın hesaplarına aktaracağız. İPARD programı dönemlerinde Samsun ili potansiyelini güzel bir şekilde ortaya koydu ve proje sayısında Türkiye genelinde ilk sırada yer almaktayız. Bundan sonraki süreçte de özellikle turizm kapasitesi, hayvancılık kapasitesi, yerel ürünler, el sanatları noktasında, su ürünleri sektörü noktasında da potansiyelini güzel bir şekilde değerlendireceğine inancımız tamdır.
Samsun Alabalık Tesisi projesini bizzat yerinde inceleyen Turan, bu projede desteklenen hibe tutarını ve tesisin genel yapısı hakkında bilgiler veriyor bize.
Tesisimiz 2014 yılı içerisinde faaliyete başladı. 3 ay gibi bir sürede tamamlandı. 571 bin Türk lirası yatırım değeri olan, 267 bin hibesi olan bir tesis. 200 ton yıl alabalık kapasitesine sahip güzel bir tesisimiz. İPARD programı kapsamında İPARD 1 döneminde %50 hibe ile desteklenmiştir. Kurumumuz Avrupa Birliği katılım öncesi mali yardım aracı İPA'nın kırsal kalkınma bileşeni kapsamında hazırlanan Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımızın hazırlamış olduğu İPARD programını uyguluyor. Kurumumuz öncelikle ulusal akreditasyonu 2010 yılında aldı. Daha sonra Avrupa Birliği Kırsal Kalkınma Fonlarının kullandırılabilmesi için uluslararası akreditasyonu Avrupa Komisyonu tarafından 2011 yılında aldı. Ve biz üretici ve yatırımcılarımızla buluşmaya başladık. Akreditasyon çerçevesinde çok, çok şeffaf bir anlayışla, tabiri caizse müşteri odaklı, müşteri memnuniyetini esas alan bir çerçevede biz potansiyel faydalanıcılarımızı karşılıyoruz ve onlara hizmet etmeye çalışıyoruz.
Şimdi kameralarımızı projenin nihai yararlanıcısı Osman Parlak'a çeviriyoruz ve projenin öyküsünü dinliyoruz.
Ben Derbent Baraj Gölü'nde alabalık üretimi yapmaktaydım. İPARD'da da ilişkilerimiz, sürekli gidiş gelişlerimiz vardı. Verdiği desteklerden de bilgi sahibiydim. Bir 200 tonluk bir proje yapabileceğimizi beraber kararlaştırdık ve Samsun bölgesine bağlıyız biz. Böylece bir 200 tonluk proje yaptık. Bu projeyi bitirdik. İçine balıklarımızı koyduk. Hatta bir seferde yetiştirip sattık. Şimdi ikinci ürünü yapıyoruz. Şu anda tesislerimizde de bütün kafeslerimiz dolu. Daha sonra da İPARD'ın kapasitesini biz 200 tondan 480 tona çıkarttık. Şu anda o 480 tonluk tesiste bulunuyoruz. Çok ciddi bir kurumla çalışıyoruz. Bir hukuki altyapısı var. Biz sonuçta Avrupa Birliği ülkelerine balık satıyoruz. Dolayısıyla çevreyle ilgili diğer kurumlarla olan bütün ilişkileri İPARD düzenliyor. İPARD'dan sadece bir desteğin, bir maddi destek değil bu. Aynı zamanda bir bilgi paylaşımıdır. Bir bilgi ortak kullanmadır. Karşılıklı istifade etmedir. Ve ben İPARD gibi bir kurumdan çok ciddi bir şekilde faydalandığımı düşünüyorum. Önemli olan buradaki ilk destektir. O destek geldikten sonra, balığınızı sattıktan sonra, yenisini koyduktan sonra bu sürekli hale gelir. Dediğim gibi burada yaptığımız balıkların bir bölümünü de Avrupa Birliği ülkelerine gönderiyoruz.
Projede sağlanan hibe tutarını ve Tarım ve Kırsal Kalkındırmayı Destekleme Kurumu Samsun İl Koordinatörlüğü'nün sağladığı destekleri dinliyoruz.
Buradaki yatırımda 10 adet havuzumuz var. Kafes sistemi 20 metre çapında, 7 metre derinliğinde yüzen kafesimiz var. Yine motorlu kayık desteğimiz var. Yüzer platform desteğimiz var. Bir adet balık pompası, bir de hasat makinesi desteğimiz oldu. Kapasitemizi 200 tondan 480 tona kadar büyüttüler ve daha da ilerleyeceğine inancımız tamdır. Kesinlikle Avrupa Birliği Kırsal Kalkınma Fonlarından ve ülkemizin de katkısıyla üretici ve yatırımcılarımıza sunduğumuz bu fonlardan kesinlikle istifade etmemiz gerekiyor. Bu konuda tüm paydaşlarımıza, tüm potansiyel faydalanıcılarımıza özellikle duyuru yapmak istiyorum. Biz her zaman yatırım yapmak isteyen potansiyel faydalanıcılarımızın yanındayız. Bundan önceki 1400 projede gösterdiğimiz ilgi ve alakayı bundan sonra da göstereceğimize söz veriyoruz. 73 kişilik personelimizle üretim yapmak isteyen, yatırım yapmak isteyen tüm faydalanıcılarımızın hizmetinde olduğumuzu buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Böylelikle 2007-2013 dönemi İPARD kapsamında uygulanan önemli projelerin bir kısmını detaylıca tanıma fırsatımız oldu. Önümüzdeki dönemde de İPARD yatırımlara imkan sağlamaya devam edecek. 2014-2020 dönemi İPARD programının 2016 yılında uygulamaya geçmesi için hazırlıklar devam ediyor. Türkiye, Avrupa Birliği Mali İşbirliği 2014-2020 mali dönemine yönelik olarak Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı koordinasyonunda ilgili paydaşlarla işbirliği içerisinde yürütülen çalışmalar neticesinde İPARD 2 programı nihai halini aldı ve taslak Avrupa Komisyonu'nca bu yılın Ocak ayında resmen onaylandı.
Yeni dönem İPARD programının uygulama aşamasına 2007-2013 dönemi İPARD programı kapsamında sözleşme sürecinin tamamlanmasıyla geçilecek. 2023 yılına dek Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından uygulanması devam edecek olan yeni program dahilinde 800 milyon avro Avrupa Birliği katkısıyla 245 milyon avro Türkiye Cumhuriyeti katkısı olmak üzere 1 milyar avronun üzerinde hibe imkanı 42 ildeki yatırımlar için kullanıma sunulmuş olacak. Benim Avrupalı Kentimin son iki bölümünde tarımdan balıkçılığa, gıda güvenliğinden bitki sağlığına uzanan geniş bir çerçevede uygulanan projeleri ekranlarınıza taşıdık. Ülkemizin zengin ve çok çeşitli üretim potansiyelini artıran, çiftçilerimizin, balıkçılarımızın, gıda üreticilerimizin Avrupa standartlarında üretim yapmalarına olanak sağlayan bu hibe programı altında daha nice projelere imza atılması dileğiyle hoşça kalın.